A Milli Kadın Voleybol Takımı ve Vakıfbank Baş Antrenörü Giovanni Guidetti yeni voleybolcular için yola çıktı.
Ben Giovanni Guidetti, milli takım antrenör ve Vakıfbank antrenör. Ve bugün Bitlis'te ben çok istiyorum.
İtalyan antrenör, Yarının Sultanları adını verdiği yeni bir projeye imza attı.
Elde edecekler.
The, what we are doing here is mostly bring Var, çocuk var, televizyon ve hep hepsi var Türkiye'de.
Türkiye'nin dört bir yanını dolaşacak olan Guidetti'nin hayali her kız çocuğuna voleybolu sevdirmek. Tura Bitlis'ten başlayan İtalyan çalıştırıcı ardından Elazığ'da kız çocuklarıyla buluştu.
Benim aile burada, benim hayat burada.
Guidetti'yi eşi Bahar Toksoy Guidetti ve Vakıfbank kaptanı Melis Gülkaynak da yalnız bırakmadı.
Türkiye'de çok çalıştı, çok uğraş verdi. Eminim dünyada birçok voleybolcu var ve hepsi Giovanni ile antrenman yapmak istiyorlar. Onlar daha e, spor belki de kariyerlerinin başında Giovanni ile antrenman yapma fırsatı elde edecekler.
on yıldır Türkiye'de yaşadığını hatırlatan İtalyan antrenör, voleybolun bir kız çocuğunun hayatını şekillendirebileceğini söyledi.
Volleyball can be great for their life. Volleyball can be great future. Oh, amazing. So, bayan, bayan, hanya hanya bayan.
Türkiye sadece İstanbul değil, burası da Türkiye. Zamanı geldiğinde aileler çocuklarını kendi kanatlarıyla uçmaya teşvik etmeli.
İstanbul'da, burada, İzmir'de, Rusya'da, Amerika'da, bayan.
Çocuklarımıza hayatı biraz deneyimlemelerine izin vermeliyiz.
E, o zaman ben gideceğim biraz e, Türkiye'de, burada, yani Türkiye'de.
Bu onları güçlendirir ifadelerini kullandı. İtalyan baş antrenöre göre Yarının Sultanları projesindeki tek amaç kız çocuklarına voleybol öğretmek değil.
Sadece İstanbul değil, burada, burada Türkiye'de, aynı Türkiye.
Giovanni Guidetti, doğduğunuz, yaşadığınız yer büyük hayaller kurmanıza ve hedeflerinizi yükseğe koymanıza engel olmasın mesajını da vermek istiyor.
Kadınlar, bayanlar, voleybol başlamak lazım. Zamanı geldi.